Arkadaşlar tekrar geldi bunlar, yanımızdalar. Gördü, suyun içinde görüyor musunuz?
Ay güzellerim
Gene yanımızdalar. Hep bizi takip ediyorlar bunlar. Hop, harika.
Ay İlker.
Harika, bakın alttan gene gördünüz, süper. Burnumuzun ucundalar bunlar bizim ikisi de. Şimdi bak gene çıkacaklar.
Ay canlarım benim.
Hop. Birisi de burada bakın. Aynen yanımızda. Yaklaşık bir kulaç. Bir kulaç önümüzde.
İlker buradan çıkacak, gel İlker.
Tekrar önümüzde gidiyorlar.
Bak ne?
Süper, çıkacak. Hop. Görüyoruz biz suyun altı çok berrak çünkü su.
Ay İlker.
İnanılmaz bir şey. Bakın yan yana ikisi de.
Buradan çıkacak İlker şimdi.
Suyun altında biz görüyoruz. Umarım siz de
Ay İlker çıkacaklar.
görüyorsunuz. Hop çıktılar. Gene yani bir kulaç işte. Bir kulaç önümüzdeler.
Ay canlarım.
Sanki biliyorlar ya onları çektiğimizi biz. Bizim. Evet, önümüzdeler şimdi tekrar. Tam burundalar.
Hadi çocuklar. Hadi. Ay çıkıyorlar İlker.
Evet, şimdi bak gene çıkacaklar tam önümüzde. Hop geçtiler.
Ya ay canlarım benim.
Evet.
<laughs> Aa, güzellerim çıktılar.
Nefis ya. Balığı bıraktık biz.
Çıkıyorlar İlker.
Bak geliyor. Hop ikisi birlikte yan yana.
Ay.
Güzellerim benim ya. Bizi de çok sevdiler herhalde ya. Altımızdan geçiyorlar.
Çıktılar. Bir dakika.
Burası Konyaaltı sahili. Biz akşam
Çıkıyorlar İlker. Gel. Gel İlker.
Baraküda'ya çıktık işte biz. Şimdi akşam faslı yapalım diye bir Baraküda faslı.
Hadi İlker çıkıyor.
Suyun altındalar, bizi takip ediyorlar. Bizden birlikte Boğaçayı'na doğru önündeyiz.
Canlarım.
Tabii burası onlar için çok verimli bir bölge.
Ay canlarım benim be. Güzellerim benim be.
Şu gördüğünüzde Boğaçayı. Evet, gene herhalde daldılar tekrar. Gene önümüzde. Hep burnumuz benim yanımda değiller yani.
Geliyorlar İlker bak.
Genellikle hep önümüzde bunlar yürüyüş ediyorlarmış.
Önümüzden gidiyorlar İlker.
Gene burada.
Bu önümüzde bak İlker. Şuradan
Evet, tam önümüzde gidiyorlar. Serap bana yol gösteriyor bu arada da.
çıkacak. Gel şöyle bir de şunu izleyelim.
Buralardan bir yerden çıkması lazım.
Bak buradan çıkacak.
Hop çıktı gene. Bir kulaç. Yani bir kulaç yok ya. Yarım metre önümüzde.
Ay güzel.
Yarım metre. Kesinlikle bunlar biliyorlar ya.
Canlarım.
Biz onu çektiğimizi, sevdiğimizi biliyorlar bunlar.
Ay güzellerim benim. Ay İlker bak bak İlker.
Evet, yan yanalar, yan yanalar. Biz suyun altında görüyoruz ha ikisini de bak.
Ay ne güzel bir manzara bu.
Yan yana göğüs göğüse gidiyorlar ya.
Ah canlarım ya.
Bak o ikisi birlikte çıktılar gene.
<laughs> Canlarım benim. Bak İlker nasıl? Sanki kokuşuyorlar İlker.
Evet. Kesinlikle bunlar eş. Üst üste gidiyorlar, yürüyorlar bazen ya. Ama hiç de bizden şey yapsalardı herhalde uzaklaşırlardı onlar. Rahatsız da olmuyorlar.
Canlarım benim.
Hoşlarına gidiyor herhalde böyle dolaşmak, bizden birlikte gezintiye çıktılar. Çok güzeldi ya.
Ay müthişti ya gerçekten.
İyi ki çıkmışız bu akşam ya. Evet şimdi ileride yine uzaklaşıyorlar açığa doğru. Yani istersen biz artık daha fazla rahatsız etmeyelim bunları ya.
<laughs>
Yan yana sırt sırta yüzüyorlar. Üst üste inanılmaz görüntülerde.
Çok güzel.
Ama bu sefer daha iyi görüntü aldık sanıyorum. Yani evet, bu sefer tam yanımızdalarmış. Tam öyle konuştum. Tekrar geri dönmüşler, evet. 25 metre önümüzdeler şu an.
Biraz yol ver istersen yanımıza gelsinler.
Güneş de batıyor.
Çocuklar.
Birazdan baraküdamız başlayacak.
Yunuslar.
Tabii bir de şu var. Bu yunuslar olduğu sürece balıkların olma ihtimali de çok ufak.
Bak.
Kaçıyorlar tabii bunlardan. Bunların esas
İlker bak çıkıyorlar İlker geliyor. Soldan çıkacak İlker. Bak.
amaçları bunların tabii kendi karınlarını doyurmak.
Soldan. Ah canım gel buraya. Güzel benim. Güzel benim. Ay İlker önümüzden çıkacak. Beraberler geliyor. Yan yana yüzüyorlar.
Evet, ben göremiyorum da bak şimdi gördüm, evet biri çıktı.
Allah'ım. Ne müthişmiş ya.
Evet, diğeri de çıktı. Eş tabii bunlar dolaşıyorlar ya. Akşam sefası.
Bak soldan çıkacak İlker.
Denizde nasıl biliyor musunuz? Çarşaf karınca su içer yani.
Soldalar birlikte yüzüyorlar.
Gördüm, çıkacaklar, hop çıktılar gene.
Yan yana. <laughs> Canlarım benim.
Buradalar.
Canlarım benim.
Yani dokunsak böyle elleyeceğiz yani biz onları ya. O kadar yakın, inanılmaz bir şey ya.
Canlarım benim. Güzel yunuslar, güzel yunuslar.
Evet. Şimdi gene biraz daha uzaklaştılar. Ben biraz yol verdim mi hemen geliyorlar onlar. Çünkü onlar sürekli biz öndeyiz. Biz yarışın favorisiyiz. Gerçek favorisi biziz diyorlar. Yani yolcu gemilerinde hep önünde giderler bunlar genellikle.
Biraz buralarda bir karışıklık var. Orada çocukları çıkıyor herhalde. Bak.
Olabilir.
Bak. Gördün mü İlker?
Oraya evet gördüm. Evet, uzaklaşıyorlar. Bu da Antalya'nın güneşi batışı böyle.
Vallahi orada bir balık var orada.
Çok güzel ama.
Şurada bak.
Evet, balık balık. Serap, balık orası ha.
Abi yunuslar bırak gitsinler de yunus.
Bak yunuslar gitti. Şimdi ara verelim de balıkları gördük. Bu istikametteler. Biz bir dalalım onların arasına ya.
Ben atıyorum o.